Evet, tekrar selamlar. Selim Hoca ben. 8 numaralı haberde seviyemiz 4, konumuz çok güzel. Dünya dışı yaşamdan bahsedeceğiz. Extraterrestrial Life. Hocam yaşı birazcık kemale erenler bu filmi bilirler. E.T. filmi vardı. İlk uzaylı filmi diye geçiyor E.T. Biraz yakın döneme geldiğimizde başrolünü Jodie Foster'ın oynadığı Kontak filmi, Mesaj filmi var. Çocuk Jodie Foster bir sahnede babasına diyor ki, baba orada hayat var mı? Babasının verdiği cevap çok ilginç. Filmi izleyin, sahneyi bulun, cevabı kendiniz görün hocam. Mesaj filmi. Is anybody out there? Orada kimse var mı? Zeki hocam böyle başlamıştı. Titanic filminden bir alıntıyla. Is anybody out there? Orada kimse var mı? Is there life on other planets? Başka gezegenlerde hayat var mı? Are we alone? Biz yalnız mıyız? Bunlar en büyük sorulardan iki tanesi. Hangi en büyük sorulardan? İnsanoğlunun yüzyıllardır sorduğu en büyük sorulardan iki tanesi bunlardır. Biz yalnız mıyız? Başka gezegenlerde hayat var mı? Şimdi bilim adamları yeni bir araştırma başlattı. Ne için? Bulmak için, anlamak için. Neyi hocam? Orada başka birinin olup olmadığını. Orada dediği ne hocam? Out there dediği uzayda, dünyanın dışında herhangi birisinin olup olmadığını bulmak için bilim adamları yeni bir araştırma başlattı. Araştırmacılar SETI Enstitüsü'nden, Kaliforniya'dan. Ondan sonra SETI'yi anlatmış hocam. SETI şu anlama gelir. Dünya dışı zekayı, dünya dışı neyi? Hayatı araştırma SETI bunun kısa yazılımıdır diyor. SETI'nin görevini anlatmış. SETI'nin görevi, misyonu keşfetmektir, anlamaktır, açıklamaktır. Neyi? Hayatın doğasını ve kökenini açıklamak, aramak ve anlamaktır diyor. Hatta bitmedi. Zekanın gelişimi. SETI'nin görevi neymiş hocam? Zekanın gelişimini araştıracak. Hayatın doğasını, hayatın kökenini ne yapacak? Önce keşfedecek, anlayacak ve açıklayacak. SETI'nin görevi bu. SETI'deki bilim adamları yeni teknolojiler kullanacaklar. Ne için? Gökyüzünü taramak için. Hocam scanner'dan hepimiz biliyoruz. Scan taramak demek. Heaven hem cennet demek hem de gökyüzü demek. SETI bilim adamları yeni teknolojiler kullanacaklar. Gökyüzünü taramak için. Peki niye tarayacaklar? Uzaylı hayatı için emareler, işaretler arayacaklar. They will share their data. Hocam halkla bu buldukları bilgileri paylaşacaklar. SETI umut ediyor ki bu bilgileri paylaşarak citizen scientist, vatandaş bilim adamları, amatör bilim adamları could spot things, şeyleri bulabilecekler. Çok güzel ifade. Hocam bunları gördün, sınavdan 70'i rahat geçtin bak. Burayı gördüysen sorun yok. Bilim adamları umut ediyor ki Bu bilgileri paylaşarak amatör bilim adamları bazı şeyleri belirleyecekler. Hangi şeyleri? Bilim adamlarının kaçırdığı, bilim adamlarının göremediği, ıskaladığı şeyleri vatandaş bilim adamları, amatör bilim adamları ne yapabilecekler? Bulabilecekler diye umut ediyorlar. SETI'nin astronomları 28 tane dev radyo teleskobu kullanacaklar uzaylı yaşamını araştırmalarında. Hocam Hubble teleskobu parçasını umarım hatırlıyorsundur. Devasa bir radyo teleskobundan bahsetmiştik. Bu teleskoplar dünyanın her yerine konumlandılar, konuşlandılar. It will be the first time, ilk kez olacak bir proje bütün gökyüzünü tarayacak. Ne için? Uzaylı yaşamını emaresi, işareti için. Bu işaretler, bak hocam, the signs they are looking for, bilim adamlarının aradığı işaretler özne tekno imza diye adlandırılıyor. Bir daha alıyorum. Bilim adamlarının aradığı, araştırdığı işaretler tekno imzalar adındadır. Bunlar neyi içerecek? Yabancı kimyasallar, uzaylı kimyasallar, büyük miktarda oksijen, doğal olmayan yapılar ve lazerlerden gelen ışınlar. Bunları gördüğü zaman ha bu işaretler var, muhtemelen uzaylılar var diyecekler. Astronom Dr. Tony Beasley dedi ki, bulmak, belirlemek. Çok güzel bir cümle, zor bir cümle. İnelim aşağıya. Anlamak, bulmak, belirlemek demek hocam. Neyi? Olup olmadığımızı, yapıp yapmadığımızı, evrende yalnız olup olmadığımızı bulmak. Evrende yalnız olup olmadığımızı anlamak. Devam edelim. As technologically capable life. Yani teknolojik olarak hayatı sürdürülebilir olan tek başımıza olup olmadığımızı anlamak among the most compelling questions in science. Bilimdeki en zorlayıcı sorular arasındadır. En cevap bekleyen sorular arasındadır. Ne hocam? Evrende hayatı teknolojik olarak sürdürebilen tek varlık olup olmadığımızı anlamak en zorlayıcı sorulardan bir tanesidir. Yani cevap bekleyen sorulardan bir tanesi. Bir evrende yalnız mıyız? Teknolojik olarak hayatı sürdürebilen canlı tek biz miyiz? Bilim bunu arıyor. Bir başka bilim adamı Jill Tarter dedi ki, we're getting closer, yaklaşıyoruz, bulmaya yaklaşıyoruz. Neyi? If alien life exists. Uzaylı, yabancı hayatının var olup olmadığını bulmaya gittikçe yaklaşıyoruz. Yine dedi ki, bilim artık kurgu değil, artık ana akım. Asıl bilim bu dedi hocam. Daha önce diyorduk ya, bilim kurgu ya, atmasyon bunlar. Artık kurgu değil, asıl ana akım. Asıl bilim bu dedi. Hocam çevirimizi yaptık. Şimdi her bir cümleyi hem gramer açısından hem de kelime bilgisi açısından bir kez daha analiz edeceğiz. Şuradaki pronoun'u görmemiz lazımdı.
Başka gezegenlerde hayat var mı? Biz yalnız mıyız? Bunlar en büyük sorulardan iki tanesidir. Arkasından which'le o soruları nitelemiş. Hangi sorular? İnsanoğlunun yüzyıllardır sorduğu en büyük sorulardan iki tanesi budur. Pronoun'u atmış, atabilir hocam. Sorular. Hangi sorular? İnsanoğlunun sorduğu sorular. Geldik launch fiiline. Burada nasıl kullandık? Şimdi bilim adamları yeni bir araştırma başlattılar. Launch başlatmak demek hocam. Bir projeyi, bir kampanyayı başlatmak. Bir uzay mekiğini, bir roketi fırlatmak. Zaten fırlatmak nedir hocam? Bir şeyi başlatmaktır. Initiate, launch, embark on. Sınavlarda en çok çıkacak kelimeler bunlar hocam. Start'la begin'i zaten biliyoruz. Başlatmak. Peki buradaki if neydi? Bilim adamları şimdi yeni bir araştırma başlatıyorlar. Ne için? Orada herhangi birisinin olup olmadığını, yapıp yapmadığını. If eğer değil hocam, olup olmadığı anlamında kullanmış. Launch fırlatmak, buradaki if olup olmadığı, out there burada uzay anlamında kullanmış. Stand for temsil etmek. Hocam kısaca yazılmak demek. WHO, World Health Organization yerine WHO yazarız. Bunu temsil eder. CIA, Central Intelligence Agency, Merkezi Haber Alma Teşkilatı yerine kısaca CIA deriz. Stand for temsil etmek demektir. Intelligence neymiş bu arada? Hem zeka anlamı var hem de istihbarat anlamı var. Misyon, görev demek hocam. Mission, task, duty biliyoruz. Evolution, evrilmek, gelişmek hocam. R ekle başına, revolution, devrim demek. Revolution devrim, evolution evrilmek, gelişmek. Intelligence hem zeka anlamı var hem de istihbarat anlamı var. Zeka. Artificial intelligence, yapay zeka. Zeki anlamına gelen kelimeler. Bir de ne ekleyelim buna? Brilliant'i ekleyelim. Intelligence hem zeka demek hem de bilgi alma, istihbarat alma demektir hocam. Heaven. Evet, geldik 10 puanlık sorumuza. Heaven, I am in heaven. Hocam bu şarkı nerede geçiyor? Heaven, I am in heaven. Yeşil Yol filminde geçiyor hocam. Heaven cennet demek, aynı zamanda gökyüzü demek. Ne yapacak hocam bilim adamları? Yeni bir teknoloji kullanacak gökyüzünü taramak için. Heaven gökyüzü. Heavens open derler hocam. Gökyüzü yarıldı. Çok yağmur yağdığında bunu söylerler. Heavenly bodies ya da celestial bodies. Gök cisimleri demek. Share. Pay. Burada paylaşmak. Fiil hocam. Shareholder. Pay sahipleri, hisse sahipleri. Ekonomik parçalarda, ekonomiyle ilgili parçalarda geçer. Lion share hocam. Aslan payı diye geçer.
Share neymiş? Pay ya da paylaşmak. Lion share aslan payı. Shareholder hisse sahibi demek. By sharing yaparak, ederek. Şimdi by edatı alan bazı kelimeleri hatırlatacağım. SETI umut ediyor ki bu bilgileri paylaşarak dedik ki hocam. Şu cümleyi bir daha çevirelim. SETI umut ediyor ki bu bilgileri paylaşarak amatör bilim adamları bazı şeyleri belirleyecekler, bulacaklar. Hangi bazı şeyleri? Buradaki hocam çok güzel, çok güzel. Dedim ya 70'i geçtin bunu gördün hocam. Bilim adamlarının kaçırdığı, gözden kaçırdığı, ıskaladığı bazı şeyleri amatör bilim adamları görebilecekler. Ne yaparak? Bu bilgileri paylaşarak. Buradaki by, erek, arak anlamında. By means of, by way of, via, through. Yoluyla, aracılığıyla demek hocam. We keep in touch. İrtibatta kalıyoruz. Nasıl hocam? Via emails. By means of emails. Yoluyla, aracılığıyla. By alan edatları görüyoruz. Accidentally, by accident ya da by mistake, by chance. Şans eseri, yanlışlıkla. I was offended by his remarks. Onun sözlerinden gücendim. Burada by'ı pasif olarak görüyoruz. By no means. By no means at all demek hiç de demek hocam. She is by no means hiç de okuldaki en zeki, en başarılı çocuk değildir. By alan edatları gördük hocam. Birkaç tanesini. Sınırsız. Evet, ne yapacaklar? In their research, araştırmalarında dev radyo teleskopları kullanacaklar. Are located, situated, not al hocam. Situate, durum değil ha. Konumlanmak, konuşlanmak demek. Yerleşmek demek. Bu teleskoplar dünyanın her yerine situated, konulmuştur, yerleştirilmiştir. Entire neydi hocam? Bütün. Bütün uzayı ne yapacaklar? Uzaylı yaşamı için, emareler için tarayacaklar. Entire. Entire, whole, all. The whole world. All the world, the entire world. Bütün dünya, tüm dünya. An entire city. Ne demiştim daha önceki videolarda? Bütün şehri karantinaya aldılar. An entire city. Tamamen, bütün anlamına gelen kelimeler. Sign, işaret, insanın işareti yani imzası oluyor hocam. Şimdi level 3 ile level 4 arasındaki farka bakar mısın? Level 3'te bir astronom dedi ki finding out, bulmak, anlamak. Yalnız olup olmadığımızı anlamak en büyük sorular arasındadır bilimin sorduğu. Hocam level 3'e bak, level 4'e bak. Bulmak, anlamak, belirlemek neyi? Evrende yalnız olup olmadığımı, teknolojik olarak yaşayabilen, hayatı sürdürebilen tek olup olmadığımızı anlamak en zorlayıcı, cevap bekleyen bilimin soruları arasındadır. Level 3, level 4 hocam. Farkı görüyorsun. Evet, bir başka bilim adamı dedi ki we are getting closer, yaklaşıyoruz. Neye? İşte alien life exists. Evrende yabancı uzaylı hayatın olup olmadığına. Getting.
Get, grow, become. Gittikçe anlamı verir. I'm getting better in English. İngilizce'de gittikçe iyiye gidiyorum. Thanks to reading. Ne sayesinde? Okuma sayesinde. I'm getting older and older. Gittikçe yaşlanıyorum. It is getting hotter and hotter. Şu anda Mayıs ayındayız. Hava gittikçe sıcaklaşıyor derken getting. Getting hocam ekle becoming ya da growing. Bunların hepsi gittikçe anlamı verir. Getting, becoming, growing. Büyümek değil, gittikçe. My English is getting better and better. My English is becoming better and better. İngilizcem gittikçe daha iyi gidiyor derken kullanırız. No longer, no more. Şunla bitirelim hocam. I no longer love you. Artık sevmeyeceğim. Görüşelim.